Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klasiğini oynuyoruz. Hemen de Dark Riddle oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, videoya abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atmayı. Evet. Altı yazı İngilizce. Bu da eski polis Dark Riddle'daki. Şuradaki kablo açacağız arkadaşlar. Oyun bu arada İngilizceyi. Aa dur. Klasiğinde burada kutu vardı. Koş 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 koş. Evet aldık. Buraya gidiyorduk. Evet buraya girdik. Ve bunları alıyoruz. Buraya atıyoruz. Attık. Bir de son anahtarı alalım. Hemencik. Arkadaşlar ben bu oyunu biliyorum da arkadaşlar klasiği. Pencereye bak diyor. Bu oyunda Dark Riddle nasıl bitirilecek göstereceğim arkadaşlar. Dur bir elma alak. Elma elma. Ha burada. Ve şuradaki camı kıracağız. Oradaki anahtarı alacağız. Böyle iş yapmaya kalkmayalım. Ha burada. Evet. Atladık. Arkadaşlar bu klasik Dark Riddle'ın en eski sürümüyle geçiyor. Bu arada. Evet. Evet eski Dark Riddle. Dark Riddle en eski hali. Hemen çık eve doğru gidelim. Hadi çıkıyorsa gel buraya. Orada değilim ben, buradayım. <laughs> Bir de Dark Riddle orada beni zannediyor. Evet. Kapı kilitli. Buraya atıyoruz. Dark Riddle beni peşime bırak. Dur arkadaşlar, böyle yaparsak Dark Riddle gelmiyor mu sanırım. Evet dur arkadaşlar, Dark Riddle'ın bakını bulmuştum. Hele bir gel Dark Riddle. Gel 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 gel. Gel hemen. Hop. Aha ne geldi. Aa bak beni kovalıyor. <laughs> İşte oyunun bug'ı böyle. Hoppa ne oldu? Dark Riddle gelemiyor mu? İşte böyle sokakta kalırsın. Hadi.
Evet. Bu camı kıralım. Dur. Bir dakika, burayı kırayım. Dürbünde ne var? Hiçbir şey. Kırdık. Bir de sudaki şeyi de kıracağız. Buradaki şeyi. Pili de alalım. Evet. Buradaki şeyi aldık. Ve şimdi kontrol odasına gideceğiz. Kontrol odası burada. Evet. Ne Hint minti? Allah Allah. Bunu alalım. Dur arkadaşlar, buradaki bunu açalım ve açtık. Arkadaşlar şifre sıfır beş on beş. sıfır sıfır beş on beş. Hemen gidelim. Koş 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 koş. sıfır bir on beş değil mi? Hayır, sıfır bir on beş değil mi? sıfır beş on beş sandım. Evet. İşte bu durum katı. Arkadaşlar bura nasıl geçilir öğreteceğim sizlerle birlikte. <coughs> Evet. Bura kolay arkadaşlar. Dur bir dakika. Buradan alırım. Kos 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 kos. Sıfır altmış bir on. Sıfır altmış bir on. Evet, açtık kapıyı. Arkadaşlar bizi alt edemiyor. Öyle şansın bizi alt edeceğimizi. Alalım bunu. Buraya atalım. Attık. Arkadaşlar bize bir şey yapamaz. Evet. Böyle geçeceğiz takları. Aldık bunları. Bize bunu böyle aktif edelim. Aa, dur, aktif edemedik. Ve aktif edildi. Böyle değil mi? Heh, böyle de hemen. Evet, hemen de buraya giriyoruz. Buralar lavas bitiyor. Dur arkadaşlar, ben böyle bir şeyler yapayım. Şşt, buraya bak. Hop. Kime diyorum? Aa, bu donmuş. Ne oldu ya, dondu mu böyle? Bakalım. Heh, gitmiş. Alalım bunu. Bunu da alalım. Ve bunu buraya takalım. Evet. Kos, kosalım. Kos kos portalla içeriye gireceğiz.
Hemen. Hemen gel, çok yavaş geliyor. Dalgada da durma. Gelmiş. Evet. Hemen. Buraya gerek. Hop hop. Aa, Darkı'da yakaladı. Darkı'da beni nasıl yakalarsın? Ben buraya girelim Darkı'da. Aha. Evet. Bir şey olmadı. Buraya. Böyle. Ah, açıldı. Aktif oldu. Yok, bir şey olmadı. Ha, oldu oldu. Ve takipte bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, burada burada biter diye videoda görüşmek üzere. Çok seviyorum. Bay bay.